söylüyordum. Allah söylesene bir onu. Bir daha bana sponsor, city, Kanka senin I İngilizcem the... var bak sen sırf şey yapacağım diye İngilizceni şey yapmıyorsun ha. Düzgün söylesene bir ciddi. <laughs> Kanka bilmiyorum ki ben şarkıyı yapıyorum. <laughs> Nasıl bilmiyorsun amına koyayım ya? Oğlum şarkının <laughs> sözlerini bilmiyorum. Ben abi, bende şey var sadece. Agatha Orayı da yuta yuta söylüyor işte. Orayı da yutacaksın zaten kanka bak. Kemal sen söyleme sen o şarkıyı. <laughs> ben... Kemal söyledim. adam tahtından olması anladın mı yani? Lütfen. Ben otobüsünü söylerdim mesela. Bu neydi Eray? Allah aşkına gel, gel bu neydi kardeşim? Bu ince otatun var bunda Eray anladın mı? Kanka bu daha değil mi <laughs> Ya o robot oğlum bildim onu ne? senin yoktur. Gel gel ne diyor gel bak. <gülüyor> <gülüyor> of, of. Devam. Bana Kemal 26. Okan abi şurayı <laughs> bir izletelim de Allah aşkına rahatlasın. Adam bak düğün sordu oh, iyi izlettin <laughs> bizi. Dur. Sesi açayım. Ama şöyle bir sağlam bir vuruş yapayım mı Robin Hood gibi? Gel oğlum. Gel sana balta vuruşu yapacağım. I'm not bleach for <laughs> on my Abi gitmeyin. Chat korona değilim abi. I am not infected. <laughs> <laughs> kurtardım, kurtardım, kurtardım. Sen, sen de beni, sen de beni. Aptal, vur. Lan vur, bana bir kere. Lan yok bir şey vur. Yerden al bir şey vur, alasını sıkıyor. hiçbir şey olmaz. Bu server'ı tanıdı bile batıramış. Ananı Size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu biliyoruz tamam mı? Artık herhalde korkma, morkma bilmem ne falan filan atlas. <gülüyor> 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 <laughs> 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 Ama <forcément gidiyor gülüyor> <laughs> bu şey. siliyor adam arkada. Sita Ramber. buradayım. Amk seni. sivri alet gerekli. <laughs> ne yapacağım sibral etme. Aha. A açmak için kullanılır. Güzel.

takip olmasın ama 28 sorayım. geçiyor. Ben bildiriyorum. Yarra idi. efendim. Olsun <laughs> efendim. Böyle hala devam ediyoruz Hala abi 29 Şimdi geçiyor. Nereye kadar gideceğiz buna. Lan tamam lan tamam. Abi geçiyor. 40 saniye kaldı. Lan oğlum öyle değildir öyle değildir. 30 30 geçeden sonra istediğin zaman girebiliyorsundur ona. 30 kaldı. <laughs> Epic Games sahibi açıklıyordur Şimdi Lux gireceğiz oğlum işte zaten. Bir de rahat olun oğlum bak. Hayatta benim gibi olun arkadaşlar biraz. Sakin. Yarra yedik. Ne arıza verdi? ya önceden şunun girseydim bekleseydim ya. Harbi o yüzden mi giremiyorsun? Hiçbirimizin de aklına gelmedi. Ne arıza verdi? Almıyor mu oyna? Yer yok. Her hafta Ağzında yemin ediyorum. Niye öyle oldu? Ya bir şey yer de yok, niye benim yok. göt olma olayım böyle oluyor ya? Yer yok kardeşim yer yok. Kanka hiçbir o şey açılmıyor abi. ama şu an. Epic Hadi yani. siktir git şimdi. Geldi tamam, geliyor giriyor, ha açılıyor. Giriyor, giriyor, giriyor. O vallahi o giriyor, vallahi giriyor. Giriyor, giriyor. Ananızı sikmeye gidiyor.